Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla beraberiz. Bugün sizden İnstagram üzerinden gelen soruları cevaplayacağım. Ee, kaç soru var?
Bilmiyorum ki. Dur bakayım tekrar. yirmi var, yirmi var.
Tamam, yirmi sorumuz var.
Ya ort yaklaşık yani. Bilmiyorum. Tam saymadım, üstünden <laughs> saydım.
yirmi sorunun hepsini yirmi sorunun hepsini cevaplayacağız mı?
Cevaplayacaksın. Bu arada sert sorular da var.
Okey, tamam.
Onlar da cevaplayacağım Tuna. Ben evet ve hani şöyle söyleyeyim.
Sert soru.
Seni tanıyorum. Ben de seni tanıyorum. Yanlış cevap verirsen izin vermem.
<laughs> O zaman hadi videomuza geçelim.
Hepsi doğru cevap olacak.
İlk sorumuzla başlayalım o zaman. Hayatında yaptığın en manyakça şey. Kuşadası'na tatile gitmiştik. Orada belki bilirsiniz dünyanın en uzun su kaydırağı var. Neyse dört yüz küsür metre yükseklikte bir yer. Oraya binmiştik. Yükseklik korkusu olan bir insan için çok büyük bir şey bence. Yani dört yüz elli beş metre.
Evet.
Yani düşünse dört yüz elli beş metre.
Şey.
Rakamı tam hatırlamıyorum ama dört yüz küsür gibi aklımda kalmış. Yani dünyanın en uzun su kaydırağıydı. Diğer sorumuza geçelim.
Hangisi çıktı?
Otobüs burnundan para alıyor mu? Oğlum burnum büyük mü?
Tipini.
Hı? <laughs> Bence büyük değil. İleride içeriklere maddi boyutta harcama yapacak mısın? Maddi boyutta harcama yapmayı pek düşünmüyorum. Çünkü bu kanalı eğlence için açtım. Yani kendi arkadaş aramızda hani sıkıldığımız zamanlarda ne yapacağız diye düşünmek yerine video çekelim diye bu kanalı açtım. Yani bir şeyler kazanmaya başlayabilirsem YouTube'dan, YouTube'dan kazandığım parayı yatırabilirim tabii. Tavuk mu yumurtadan çıkar, yumurta mı tavuktan?
Evet. Çok I Q'su çok yüksek bir soru.
Vallahi ikisi de birbirinden çıkar yani.
Ben Hayır birader.
Matruşka gibi bir şey yani bu, <laughs> geç boş ver.
Horoz da çıkabilir yumurtadan. Yumurta tavuktan çıkar. Öyle düşün.
Mantıklı bir yaklaşım. Video sıklığı ne aralıkla olur? Dediğim gibi kanalı eğlence için açtım. Yani kanala sürekli hani haftada bir video yükleyeyim, haftada iki video yükleyeyim gibi bir amacım yok. Ama boş zamanlarımda eğer hani haftada bir hiç geçmeyecek şekilde video atabilirim yani. Oyun videosu çekecek misin? Oyun videosu çekmeyeceğim. YouTube'da gelecekte güzel bir yerde olduğunu düşünüyor musun? Yani güzel bir yer demişken hani abone illa gelir, izlenme illa gelir. Ama içerik bulmak sıkıntı. İçerik için araştırma yapıyorum. Ama içerik bulmak da zor. Şunun da müjdesini verelim mi? Bundan sonraki pazartesi Efsane bir video geliyor diyelim, sürpriz olsun.
Ya
Asla yapmam dediğin şey, en büyük korkularımdan biri yüksekliktir. Yani yükseklikle ilgili hiçbir şey yapmam. Bu uçurumdan atlama gibi, bungee jumping mesela. Hani böyle yüksek yerlerden atlama, yükseklikle ilgili hiçbir şey yapacağımı düşünmüyorum. Ben bunu geçebilir miyim?
bana ver bakayım neymiş o.
<laughs> Bu soruyu geçmek istiyorum. Ne yapayım?
Hadi bu soruya cevap vermek zorundasın.
Değişenlerle nasıl mücadele ediyorum? Pek bir mücadelem yok aslında. Sinek ilacı işe yarıyor. Büyüyünce ne olacaksın demişler. Veteriner olmayı düşünüyorum. Ee, bu sene mezuna kaldım. Y K S'de veterinerlik için gereken sırayı sağlayamadım. Bu yüzden e, mezuna kaldım. Tekrar dershaneye gidiyorum. Bakalım, hani umarım veterinerlik hayalim gerçekleşir. on yıldır neredeyse bu benim hayalim yani. Sen beni tanıdın tanıyalı hep veterinerlik istiyorum.
Evet.
Hayatında iyi ki var dediğin bir kişi var mı? Kim? Hayatımda iyi ki var dediğim çok kişi var. Yani iyi ki var dediğim bir kişi, bir kişiyi söylesem diğeri darılır. Hani birçok kişi var hayatımda iyi ki var dediğim. Arkadaşlarım var öncelikle. Arkadaşlarımın hepsine buradan teker teker teşekkür ediyorum yanımda oldukları için. İsim saymak istemiyorum çünkü yani birini söylesem diğeri kırılacak, diğerini söylesem diğeri kırılacak. Onlar kendilerini biliyorlar zaten. Benim, benim hayatımda en büyük rol oynayan kişi anneannem. Anneanneme buradan çok teşekkür ediyorum. Anneme çok teşekkür ediyorum. O da hep yanımdaydı. Çok teşekkür ederim. Dayım, arada onu kızdırsam da o da beni arada kızdırsa da teşekkür ederim. Hayatımda olduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim.
Masa var ya, trendlere girecek misin gibi hissediyorum şu an.
Yaşadığın en, en utanç verici an. Ee, bir gün ilk balığa başladığım zamanlar bir gün balığa gitmiştim. Bandırma'da köprü var. Yani Bandırmalı olanlar illa bilir. O köprünün yanında balık tutmaya çalışıyorum. Yani orada normalde balık tutulan bir alan değil, balığın girdiği alan bile değil yani. Orada balık tutmaya çalışıyorum. Yani belki vardır diye. Oltayı bir attım, iki attım, üçüncü de gitti köprünün arkasından arkaya düştü. Ondan sonra oltayı çekiyorum çekiyorum gelmiyor. Bir yere takıldı. Ondan sonra misinanın yanına gittim, görünen yere bir baktım adam böyle duruyor orada. Adam falan yapıyor böyle, karısı var çocuğu var yanında. Gittim kurşunu aldım, dolanan yerden çıkardım falan. Ne yapıyorsun dedi, bilmem ne. Burada dedi yanımda küçük çocuk var bak dedi, bebek arabasında dedi. Açtı adam burayı, bir baktım bu kadar mosmor olmuş adamın göğsü.
Oğlum
Adam ne dedi biliyor musun? Ben dedi askerim dedi.
adam askerde kurşun yememiş, şimdi yemiş.
Adam benden kurşun yedi. Hani o kamera açısı kaydı. Her neyse. Yeni sorumuza geçelim.
Yaptığın en iğrenç şey. Bir kere, bir keresinde arkadaşla iddiaya girmiştik. Bunun karşılığında tabii ben para alacağım. Ama Bodrum'da, Bodrum tatilimizde tekne turunda teknedeki adam bize göstermişti nasıl temiz, temizleneceğini, nasıl yeneceğini falan. Midyeyi çiğ yedim. Ben dedim midye yerim. O dedi çiğ yiyemezsin. Ben dedim yerim. Ondan sonra çıkardım midyeyi, ayıkladım. Adamın daha önce gösterdiği gibi. Ee, çıkardım midyeyi, ayıkladım, temizledim. Ondan sonra yenecek yerini ben ayırdım. Midyeyi yedim. Tabi bu iki sene falan oluyor olay. Ondan sonra parayı almak zorunda kaldım ya. Böyle bir anım. Yaptığım en iğrenç şey midye yemek. <laughs> Oğlum ben bunu da... Hayır, ben bunu cevaplamak istemiyorum.
Gö- göster. Göster bana.
Ben bunu gerçekten cevaplamak istiyorum.
Masaya otururken ne dedik?
Her şeyi cevaplayacağız.
Bu ne? Soru. Her soru cevap.
Tamam, şöyle kısa bir cevap vermek istiyorum o zaman. Tek bir cevap.
Cevap vereceksin ama.
Cevap vereceğim.
Tamam.
Eski sevgilinle neden ayrıldınız? O ayrılmak istedi. Sadece bunu söylemek istiyorum.
Neyse, bir delikanlıyı üzmeyin.
Ölmeden önce yapmak istediğin son şey ne olurdu? Sanırım yükseklik korkumu yenmek isterdim ya. İsterdim.
O zaman başka bir videoda yenmeni sağlayabiliriz belki.
Ee, yedi dört altı iki altı iki beş bir dokuz sıfır dört sekiz dört altı dolar verseler ne yapardım? İnsanlara kesinlikle yardım ederdim. Hayvanlara yardım ederdim. Tabii ki kendi hayatımı lüks yaşa yaşamak isterdim yani. Lüks bir hayatım olsun isterdim. Ayva çiçek açmış.
Ya bir dur ya. Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdadan vaz mı geçecek?
Gelecek gönül bu sevdadan vaz mı geçecek? Hayatında yaptığın en doğru şey. Hayatımda yaptığım en doğru şey sanırım veteriner olmanın kararını vermek. Ee, çünkü ben veteriner olduğumda şöyle bir hayalim var. Ee, sokak hayvanlarına ücretsiz bakım sağlamak istiyorum. Ee, bu yüzden sanırım hayatımda verdiğim en doğru karar bu. on yıldır da, on yıldır da veterinerlik hayalim var. Çekiyorum.
Çek.
Çıkır.
Ya ben gidiyorum hadi.
<laughs> Gel buraya. Cimriliğinin sebebi nedir? Cimri bir insan değilim arkadaşlar. Evet, bana cimri deniyor ama şöyle bir şey var. Ee, ben bir şey istediğimde bana vermeyen arkadaşıma ben de ona lazım olduğu zaman ben de vermem. Ee, bu çıkar ilişkisi değil. Ben de geri zekalı değilim, aptal değilim. Ee, yani her şey karşılıklı bu hayatta. Böyle düşünüyorum. Sana da karşı cimri miyim mesela?
Hayır.
Değilim. En sevdiğin özelliğin. Benim en sevdiğim özelliğim merhametim. Yani kendimi övmek gibi oluyor belki ama gerçekten merhametli bir insan olduğumu düşünüyorum.
Ulan senin mer senin merhametin yüzünden başıma gelmedik kalmadı.
Ve bu özelliğimi çok seviyorum.
Benim en sevdiğim özelliğim o değil senin. Kediyi iplerden kurtaracaktık. Hatırladın mı?
Evet.
Kedi elime ısırdı.
<laughs>
Tamam mı? Gülme.
<laughs>
Kedi elimi ısırdı. Onu geçtim. En son deniz kuvvetlerini ne, ne çağırmıştık biz?
Ama ben oradan tutmadım. Sahil güvenlik.
Sahil güvenliği çağırdık lan işte sonunda yavru kedi kurtaracağız diye.
<laughs> Haklı bir isyan olabilir belki. Değil mi ama?
Kuduz aşısı oldum sonra.
<laughs> Unutamadığım bir, bir an. Bir gün annem, ben ve annemin e, tanıdığı aile dostumuz diyeyim. E, telefonu yurt dışı kayıtlı, kayıtlı olduğu için yurt dışına hani girip çıkması lazım bir sınır kapısından. Bulgaristan sınır kapısına gittik biz. Tır girişindeki adama sordum. Nereden girebilirim veya girebiliyor muyum? Ya da nereye kadar ilerleyebilirim? Adam dedi ki bu arabaların, normal otomobillerin girdiği kapıdan gir, e, oradan ilerli, ileri gidebilirsin dedi. Ondan sonra biz o kapıdan girdik. iki üç tane kontrol noktası geçtik biz. Ondan sonra free shop'a geldik. Artık bir şey demiyorlar diye Bulgaristan free shop'una da girdik. Zaten arkalı önlüler böyle. Bulgaristan free shop'undan çıktık. Biz bir tane Türk polisini gördük orada. Türk polisine sorduk. Nereden geri dönebiliriz? Hani geldiğimiz yerden mi yoksa başka bir yerden mi? Adam bize dedi ki bu merdivenin bu tarafı dedi Bulgaristan'a gidiyor dedi. Bu merdivenden bu tarafa geçin dedi. Yani biz oradan geçtik. Türkiye tarafına doğru yürüyoruz. Ama karşıda polisler böyle bize bakıyor. Biri baktı önce, ondan sonra o onu çağırdı, o onu çağırdı. Belki on tane polis bizi izliyorlar. Bize durun dediler. Biz dedik ne oldu? Dedi sınırı yürüyerek geçmek yasak, siz nereden geliyorsunuz? Bize bir şey demediler. Ben girişteki adama sordum dedim. O bize buradan geçebilirsiniz dedi dedim. Siz vatan hainisiniz bilmem ne, bize böyle şeyler söylüyorlar. Tabi onlar da haklı, görev insanlar sonuçta. Aldılar karakola götürdüler. Sınır kapısı, gümrük karakoluymuş. Götürdüler, içeride konuşuyorlar bizi. Bunlar işte sınırı böyle geçmiş, böyle geçmiş. Dalga geçiyorlar, konuşuyorlar falan. E, nöbet değişimi olacak. Diğer nöbetteki polisler size bakacak. Bizim nöbet değişimimize beş dakika var. Tamam dedik biz. Anlatın bakalım dedi, korkmayın dedi. Biz anlattık olayı böyle böyle diye. Ondan sonra bize dedi ki sizin suçunuz yok ki dedi. Girişteki adamın suçu var dedi. Onunla biz ilgileniriz dedi. Ve adam dedi ki ayağım da geçen gün sakatlanmıştı dedi. Topallıyor adam böyle. Türkiye'ye kadar adam bizi bıraktı. Yani sonuç olarak biz sınırı yürüyerek kaçak geçmiş olduk. Adamlar isteyerek kaçak geçemiyor, biz bilmeden kaçak geçmişiz. YouTube'a başlama sebebin nedir? Sebebim daha önce dediğim gibi yani bir şeyler kazanmak veya para uğruna değil de daha çok hani böyle boş zamanlarımızı doldurmak için YouTube'a başladım. Bu da son sorumuzdu. Sorularımız bitti. Ne düşünüyorsun Gökay?
İzleyici arkadaşlarımız videoyu beğenip abone olup yorum atıp bir de üstüne sosyal medya platformlarında paylaşırsa mutlu oluruz. Değil mi?
Teşekkür ederiz o zaman. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
<laughs>
<laughs>
Abi dur, abi dur. O soru gibi. Tamam. Bize trendtir.